Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Sağlık, Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, üniversitemizin beslenme, sağlık, kültür, spor ve rehberlik hizmetlerini öğrencilerle buluşturmaktadır. Öğrencilerimizin beden ve ruh sağlıklarını korumalarına, ilgi alanlarına göre boş zamanlarını değerlendirmelerine, sağlık ve sosyal durumlarının iyileşmesi ve gelişmesine katkı sağlamaktadır. Spor Hizmetleri Birimi öğrencilerimize ve personelimize sportif hizmetler sunmakta olup, Üniversite Sporları Federasyonu'nca düzenlenen müsabakalara futbol, salon futbolu ile korumalı futbol, basketbol, voleybol, handbol, tenis, yüzme, masa tenisi gibi çeşitli branşlarda öğrencilerimizden kurulan takımlarla katılım sağlamaktadır. Meşelik yerleşkemizde bin yüz kişilik seyirci kapasitesine sahip uluslararası basketbol, voleybol ve handbol karşılaşmalarının yapılabildiği kapalı spor salonu yer almaktadır. Spor salonu içinde sekiz yüz kişiye hizmet verebilen bedensel uyum merkezi, yoga ve pilates salonu, boks ve aikido salonu bulunmaktadır. beş açık, iki kapalı olmak üzere yedi tenis kortu mevcuttur. bir kapalı ve iki açık olmak üzere üç halı saha, iki adet açık basketbol sahası, dağcılık tırmanma kulesi, üç bin iki yüz seyirci kapasiteli, uluslararası saha ölçülerine sahip sentetik çimli futbol sahası, tartan zemine sahip sekiz kulvarlı atletizm pisti, iki adet antrenman salonundan oluşan stadyum hizmet vermektedir. Üniversitemiz stadyumu spor müsabakalarının yanı sıra mezuniyet törenleri ve bahar şenliklerine de ev sahipliği yapmaktadır. Kültür Hizmetleri Birimi, öğrencilerin etkinlik düzenlemelerini teşvik ederek ekip çalışması deneyimi kazanmalarını amaçlar. Birimimiz öğrenci kulüplerinin kuruluş ve işleyişini, aynı zamanda üniversite içindeki tüm salonların rezervasyonlarını, kampüs içindeki stand ve sosyal faaliyetlerin işleyişini sürdürmektedir. Sağlık ve Sosyal Hizmetler Birimi öğrencilerimize YÖK destek bursu, yemek bursu, kısmi zamanlı öğrenci çalıştırma ve psikolojik danışmanlık ve rehberlik gibi hizmetler sunmaktadır. YÖK destek bursları ile Yükseköğretim Kurulu tarafından lisans programlarına ilk üç sırada yerleşen ve kayıt yaptıran öğrencilere Yükseköğretim Kurulu'nca belirlenen miktarda ve sürede aylık olarak YÖK destek bursu verilmektedir.
Yemek bursu ile üniversitemizde öğrenim gören maddi imkanları yeterli olmayan ve başarılı öğrencilerimize yemek bursu imkanı sağlanmaktadır. Kısmi zamanlı öğrenci çalıştırma uygulamasıyla öğrencilerimizin ders saatleri dışındaki boş zamanlarında ilgi ve yetenekleri doğrultusunda ilgi alanlarına göre seçtikleri geçici işlerde çalışıp kendilerini geliştirmelerine olanak sağlanır. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik biriminde başkanlığımızda görevli uzman psikolog tarafından öğrencilerimize ve çalışanlarımıza psikolojik danışmanlık hizmeti verilmektedir. Üniversite öğrencilerinin kolay ve hızlı ulaşabilecekleri tüm yerleşkelerimizde toplam sekiz adet yemekhane bulunmaktadır. Glutensiz ve vejeteryan menülerle de hizmet verilen yemekhanelerde menüler üniversite öğrencilerimizin ihtiyaçları dikkate alınarak hazırlanmaktadır.